buyuruyor. İbrahim Aleyhisselam Rabbi ce'alli mukim as-salati ve min zurriyeti beni ve zurriyetimi namaz kılanlardan eyle diye dua ediyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da veda hutbesinde olsun, son vasiyeti olsun ümmetine ne yaptı? Namazı vasiyet et. Aman ha aman ümmetime söyleyin namazı terk etmesinler. Hazreti Ravsi Geylani de diyor ki Ya ibadullah hafizu ala salavatil hamsi fi mevakitiha Beş vakit namazı vaktinde kılın. Ki ayet-i kerime de onu söylüyor. Hafizu ala salavati ve salati Vusta ve kumu lillahi kalitin. Beş vakit namazınızı muhafaza edin ve ikindi namazına özellikle dikkat edin. Edduha ki Peygamber aleyhissalatü vesselam kişiyle küfür arasında kişiyle kafir olmanın arasında namaz vardır. Kim namazı terk ederse kafir olur. Subhanallah zamandaki nesle dikkat ediyor musunuz? Namaz kılmayan neslin, allah Teala ile arası olmayan neslin, beş vakit, dört vakit, üç vakit Rabbi ile bağlantıya geçmeyen neslin ağzında Allah, din, kitap, Peygamber, iman, Kur'an küfür kelimeleri doluşuyor. Ateist oluyorlar, komünist oluyorlar, anarşist oluyorlar, kafir olurlar ve Resulullah'ın o hadisinin mucizesi gerçekleşiyor, gerçekleşiyor. Kişi ile kafir olmanın arasında namaz vardır. Namazı terk eden ne olur? Namazı terk eden